Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Konya Selçuklu'dan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden Hakan Etli Ekmek'ten sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibi Hakan Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Hakan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz.
Allah.
Hakan Bey çok sağ olun efendim. Burada verilen hizmetlerinizi, bu sektöre olan katkılarınıza ve tercih edilmesi sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Hakan Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Hakan Bilgeç, Konya Derbent ilçesinde köyümüz.
Evet.
Bu sektörde
11 yıldır varsınız.
11 yıldır bu sektör içerisindeyiz.
Evet.
1,5 yıldır da Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'nin yanında hizmet vermekteyiz burada.
Hı hı. Hakan Etli Ekmek olarak, firma sahibi olarak burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Hakan Etli Ekmek olarak. Evet. Evet.
Şimdi efendim, bu güzel ve özel lezzetlerden biraz bahsedelim değerli izleyicilerimize.
Evet.
İşletmenizin faaliyet alanları, vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Biraz bundan söz eder misiniz?
Biz burada fırın çeşitleri, Konya'mızın meşhur etli ekmeği, böreği, Mevlanası ve bıçak arası şeklinde hizmet veriyoruz müşterilerimize.
Hı hı. Evet.
Onun haricinde farklı bir alanımız yok. Sadece fırın çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Yanında verdiğimiz ikramlar da bir az etli ekmeğimiz kadar meşhurdur. Közlenmiş soğanımız olsun, patlıcan sövmemiz olsun, çoban salatamız olsun, lahanamız olsun, turpumuz olsun, sezona göre değişir.
Evet. Evet.
Bunlarla beraber burada müşterilerimize hizmet etmekten onur ve gurur duyuyoruz.
Evet, şu an değerli izleyicilerimize görülüyor.
Evet.
Hepsi birbirinden özel olarak hazırlanmış ürünleri siz gelen misafirlerinize, müşterilerinize burada sunuyorsunuz bu lezzetleri.
Evet. Aynen.
Şimdi efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet.
Oldukça hassas bir sektör, gıda sektörü.
Evet. Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir Hakan Bey?
En başta tabii ki de her şeyden önce temizlik. Çünkü gıda sektörü olduğu için en baş zaten bizim salonumuz ve fırınımız açık bir şekilde.
Şu an izliyorlar izleyicilerimiz.
Aynen, yani açık bir şekilde herkes hem yapılan işlemi görerek hem de yapılan işlerdeki titizliği ve temizliği zaten kendi gözleriyle görerek o şekilde hizmet veriyoruz ve bunlara çok dikkat ediyoruz.
Evet. Şimdi efendim bu ürünleri alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Nereden alıyorsunuz? Alırken nelere bakıyorsunuz?
Evet, şimdi biz alırken etimizin özellikle tabii ki ilk başta güvenilir bir Yerden alarak. Ve ikincisi de kaburga. Etli ekmek kıymasını kaburga etinden alıyoruz.
Hı hı.
Dana kaburga.
Özelliği de budur.
Tabii özelliği de bu zaten. Diğer şekilde bıçak arasını aynı şekilde yine dikkat ederek alıyoruz. Zaten peynirimiz, kaşarımız Torku markadır.
Hı hı.
O şekilde gerektiği şekilde.
Türkiye'nin tanıdığı, bildiği markalarla çalışıyorsunuz.
Evet. Bildiği markalarla çalışıyoruz. Evet.
Etlerinizde yıllardır çalışmış olduğunuz bildiğiniz kasaptan temin ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi efendim sizin gibi bölgede faaliyet veren, sektörde hizmet veren birçok işletme bulunmakta etli ekmek olarak Konya'nın en meşhur, en önde gelen yemeklerinden.
Tabii. Yemekler. Evet.
Şimdi efendim tercih edilme sebepleriniz nelerdir? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir Hakan Bey?
En büyük, en önemli sebepler bizim hamurumuzun bu şekilde ince olması.
Hı hı.
Hani ve verdiğimiz ikramlar, yanındaki ikramlar ve etimizin içerisinde biz ete biraz normalden biraz yağlı yaparız. Hani kendimiz sonradan katarız bunu, yağı ayrı alırız.
Hı hı.
Bu yağın vermiş olduğu lezzet ve yanında vermiş olduğumuz ikramların birleşmesiyle değişik bir lezzet tattırdığımızı düşünüyoruz. Bunun için de tercih edildiğimizi düşünüyoruz.
Evet, personeliniz de son derece sıcak, samimi ve güler yüzlü.
Evet. Evet.
Müşteri karşılama konusunda, hizmet ve servis etme konusunda son derece başarılılar. Belli ki yıllardır bu işte hizmet vermişler, emek harcamışlar.
Evet.
Sizin de tabii sosyal diyaloglarınızda bunları yine bir etken diyebiliriz.
Evet.
Şimdi efendim ben genç bir girişimci olarak önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir? Biraz da bunlardan söz edelim mi?
Önümüzdeki yıllar için inşallah bu işte kendimizi her zaman için, her geçen gün için hani bir adım daha ileriye nasıl atabiliriz? Bir adım daha iyi bir şeyler nasıl yapabiliriz?
Evet.
Bunların düşüncesinde olacağız. İnşallah daha iyi yerlere, daha iyi şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz insanlarımıza.
Evet. Yani kısaca toparlarsak hizmet kalitesine ödün vermeden bunu daha ileri seviyeye taşıyıp daha iyi hizmet vermek gibi projeleriniz var.
Tabii. Evet. Aynen, aynen.
Efendim biz bu yolda size başarılar diliyoruz. Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize buradan tavsiyeleriniz neler olur?
Çok teşekkür ederiz.
Neler aktarmak istersiniz?
Kısa ve öz söylemek istiyorum. Kalite olan her şey her zaman için güzeldir.
Evet.
Kaliteyi tercih etmelerini öneririm yani burada.
İyi araştırsınlar, temiz ve hijyenik bir mekanı çok iyi araştırıp ondan sonra bu lezzetleri ve tatları tatsınlar.
Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Efendim ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun efendim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Konya Selçuklu'dan ve sektörün en iyisi Hakan Etli Ekmek'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.